Bana sorma bir şey abi sen. Hiçbir şey sorma. Kardeş sen boş ver, başka işine bak. Ulan gerizekalı 500 kişiye sorsan doğalgaza zam geldiğini söyler gerizekalı. Buna sor, bu bana sormana gerek yok. O oy verenlerden biri o.
Abi ülke güllük gülistandır. Ne, kim aç ki? Aç olanı getirin bana. Hiç
Kimsesi yok. Bağımsız ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes öyle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya, ne yok? Ne? Bana söyle, bu ülkede ne yok? De ki ne yok? Bana onu söyle. Ne zannediyorsun sen? Ya bu ülkenin neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu söyler misin?
<laughs> El kol yapma sikerim falan der gibi. Bir de şu ikili tartışmalardaki ben üçüncü ve dördüncü izleyenlere bayılıyorum. Hele bir tane bir video açacağım, biliyorsunuz onu. Senin de güzel ayakkabıların var, senin de güzel çorabın var. Bir tanesi de çıkıyor geliyor ki ben diyor işte şöyle solcuyum. Diyor ondan sonra şöyle yaparım salaksınız falan diyor. O ikisi arasındaki iletişim mükemmel abi. Anlayanlar anladı, açarım birazdan.
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi değil.
Ekonomik durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık karakter.
Durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması
Oğlum çok iyi karakter ya. Dur.
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi değil.
Ekonomik durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık karakter.
Yazdığın da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun?
Ruh hastasının durumu iyi ya. Herkesi iyi zannediyor. Normalde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüstse belki vergi de vermiyordur bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse enişte diye boynuna sarılır.
Yalnız dayı bayağı girdi ha.
Bayağı gömdü ya.
Desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil, Kur'an'ın dediği olsun.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Niye
Sayın Cumhurbaşkanı? Herkesin Cumhurbaşkanı.
Senin Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz sensin.
Sensin terbiyesiz.
Kralı sensin. Burada sıkma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim. He, düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil. Anladın? Değil.
Verme. Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
Estağfurullah.
Ya bu
İnsanlar Türk kavgaya girecek.
Bu millete ne oldu ya?
Estağfurullah. Adam oğlum.
Kısacası adam diyor ki gel sen bana tabi ol, kölem ol. Miladi takvimden önceki köleler var ya, kendim 1000 alayım, sen bir al, gene de bana tabi ol. Hard kapitalizm budur.
Leşçi can alıcı. Buradan o battal gazilere sesleniyorum. Hani bir okla üç kişi vuruyor ya. Geri o adam diriliyor, öbür sahnede geliyor ya. Adam ölmüş geliyor. Aynı adamlar tamam bana bel altı konuşuyor. Benim siyasi görüşümü deşifre etmek istiyor, tamam mı? Ben onların seviyesine iner miyim? Ne kadar yüreğim varsa atarım ortaya. Anladın mı? Kimse benim erkeklik onurumla oynayamaz. Anladın mı? Şu ön dişimi görüyor musunuz? Porselen ya. Sıka sıka dişimi düşürdüm ya. Ben mecbur muyum siyasi bir şirkette çalışmaya? Kardeşim bir elektrik parası geliyor 15 milyon. Şu vergi, bu vergi, Moğollara dönmüşüz kardeşim. 1071'den mi yaşıyoruz? Herkes başımıza kapitalist olmuş. Şair demiş ya, seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalır, iki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için seviyorum diyeceksin, çekileceksin kenara. Hadi selam aleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm.
AK Parti geleli işsizlik çoğaldı.
Çalışacak mısın?
Ha başladı kavga bak yine. <laughs> Bu röportajların hepsi sağa sola kafayı çevirerek devam ediyor abi. Kimse konuşamıyor orada. Mutlaka birbirlerine giriyorlar.
Hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı?
Sizce işsizlik yok mu?
İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ben fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum.
Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki? Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi?
Sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin.
5 senedir sıramı beklemişim zaten, yetmiyor mu?
Adamsan, adamsan gelip burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın.
Niye adam olamamışım? 10 tane adam götürdüm ben iş yerine. 10 tane. Ertesi gün geri çıktı. Ertesi gün verdim tabii.
Sigortasını yatırdın mı? Ya yalan söyleme.
Yaptım tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. Siz buralarda dolanın.
La sen kimsin bana dolan diyorsun lan?
<laughs> Sen kimsin lan bana dolan diyorsun.
Ne demek ya?
24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira. Buradaki bütün millete söylüyorum. 12 liradan 24 lira olmuş.
Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti. Sular pislikten geçilmiyordu. Felaketti her şey. Lütfen bunu yayınlayın.
İmamoğlu'nun proje olduğunu nereden anladınız?
Ya belli.
Neye dayanıyorsunuz?
Yok, nereden?
Var mı?
Nereden söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim beyefendi. Nereden anladın?
PKK'ya gittiğini gördün mü?
Nereden anladın ben söyleyeyim. Bak bak.
Bir delil söyle. Bak Müslüman adam.
Dinle. Delili Amerika ne dedi?
Adam iftira etmez.
Çok ayıp.
Müslüman adam iftira etmez.
Bilmiyorsan konuşma.
Siz Müslümanın siyasete alet ettiniz Tayyip Erdoğan gibi. Yazıklar olsun size.
Siyaset haramdır bir kere. Müslümanlığı Tabii PKK geçsin.
PKK mı geçsin diyor.
Ne PKK'sı ya? FETÖ kimdi? FETÖ kimdi?
Tamam.
Tayyip Erdoğan bir
Kaosa bak ya.
Ayıptır sakalını.
Bak şu <laughs> bak ben hep arkadakilere odaklanıyorum. Bunlar zaten tartışma dönüyor. Arkadakilere bakın hep.
Utanın, yaşınızdan utanın lan.
Erdoğan'dan başkası da yok.
Okyanusun ötesine.
Bak bu işi Türkiye bölecek.
Ekonomi çok güzel. Bak ben 86'da 16 sene 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'ıma çok şükür olsun. Evime dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yaptım.
Kadınlar biliyor, bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş.
Ya.
Nereye uçuyor Türkiye?
Ya. Kimi? Bir dakika, bir dakika.
20 lira, 21 lira 90 kuruş.
Bak Türkiye uçuyor kardeşim. Aklı başımıza.
Türkiye uçuyor. 20 milyon acından ölüyor. 20 milyon kredi kartında. Herkesin evine haciz geliyor. Haciz, haciz.
Ben de öyle güzel derken yanlış.
Bir saniye beyler.
O nasıl bir giriş lan?
Haciz geliyor. Haciz, haciz.
O nasıl bir giriş abi?
Hop selamünaleyküm.
Ben de Hollanda'dan geliyorum.
Hollanda'dan.
Hollanda'dan geliyorum.
Ben Almanya'dan geliyorum abi. Ben Diyarbakır'dan
Diğer Nemetetçi. Aşağı yukarı 8 tane dil biliyorum. Dünyayı da 4-5 kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şeyi bildirmek istiyorum. Tatlı dile güler yüze. Hocam hangi restorana gidin, herhangi bir kafeteryaya gidin, böyle servisler böyle yapılıyor. Niye? Aa, lütfen oraya dikkat edin. Bunu yapma, onu yapma. Böyle böyle söylenir mi ya? Tatlı dil, güler yüz. Müşteri ne yapar? Hemen ertesi gün gene gelir değil mi?
Lütfen takar
Abi bütün dünyayı dört dönüp bunu mu çıkardın ya?
mısınız pandemi şeyinizi? Ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tatlı dilden anlamıyorsunuz. bir de
Ayağına eğer plastik giyersen, ayakların yere değmezse koronayı.
sana bir şey söylüyorum. Bu millet senden çok çok akıllı.
Sen dua ediyor. Ben yukarıdan inme biriyim. Sana bir dünya sırrı veriyorum delikanlı.
Aa!
Devletimiz devlettir. Türk
Adam toksik lan.
Cumhuriyeti'nin birer...
Ha bu işte dediğim buydu. Bak benim buradaki <laughs> favorim bu dayı abi. Müthiş bir adam ya.
Ya alacak kardeşim.
Bak buraya bakın.
Ya benle sen onlarla nasıl böyle ölçüyorsun?
Niye ben hanenin piçi miyim?
Ya sen öyle değil. Ya sen niye?
Niye diyorsun evde bir şey yok?
Ya kardeşim yok.
Nasıl yok?
İşte bunu duydur. Bunları lazım.
ya ne yok sende Ya?
Tabii.
Ne yok? Bak hem diyorsun ki alsınlar, hem diye evde bir şey yok.
Ya kardeşim yok.
Dayı sen ne içtin bana da versene.
Ben ne içtim?
Bana da ver içem.
Aspirin içtim, vereyim mi?
Ver dayı.
Ha.
Ya öyle demeyeyim mi? Diye evde bir şey yok. Ya 40 milyar alayım diyorum milletvekili.
Ya alacak 40 milyar kardeşim onlar.
La bir şeye karar ver dayı alın efendim.
Ya sen, ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var.
Dayı diyorum ki almasınlar. 10 milyar o alsın, 5 milyar 6 milyar sen al.
Ya kardeşim adamlar 10 liranın 10 lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya?
Bak şimdi biz seninle kavga ettik değil mi? Orada kebabı yiyin. Kebabı iyi değil mi dayı?
Ya ben ciğer de yerim, kebap da yerim.
Ben ne Ana evde bir şey yoktu.
O benim. Ya Kardeşim bak ben karar vermişim.
dayı sen bir şeye karar ver ya. Ben diyeyim ki adam 40 milyar alıyor. Biraz önce değil ki evde domates biber yok. Adam 40 milyar alıyor. Almasın diyeyim.
Olmaz.
Bu değil ki niye almasın? E dayı ver alsın ne
alsın alacak yani sen söylesen de ben söylesem de yine alacak. Ben oyumu AK Parti'ye veririm, bu kadar basit.
Ya dayı.
Özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ben
Bak girişe bak.
her zaman
Ben sonraki bakışa hayran kaldım burada bak.
Parti'ye veririm, bu kadar basit.
Ya dayı.
Özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ben her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini etseniz, bir karıncayı etseniz sizi her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer, ne içer? Ekmek yer, yağ ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim. Buranın esas tablo bak ortadaki dayı ecel nefesi verdi bak.
Bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ortadakine bak.
Doğru diyor.
Ama 10 lira dondurmaya vermiş.
<laughs> Bak bak gördün, barıştılar bak hemen.
Dondurmaya vermiş. Dayı ayakkabın da güzelmiş be.
Ya vereyim.
Evde domates yok diyorsun.
Ya vereyim.
John Travolta gel. Oy senin çorabını yiyen be dayı.
Vereyim, vereyim. Vay vereyim.
Dayı senin çorabını yiyen.
Vereyim işte.
Baba, baba.
Kemal
Vallahi billahi. Bir dakika dayı ya. Bir dakika ya.
Bu Mert'in gülüşü bu ha.
Dedim ya babam hocaydı.
Ya kardeşim var ya sen bir tanesin tam böyle muhabbetlik.
Bir dur dayı. 100 kişiden John Travolta giyinmişsin. Bak hele gözlüğe bak.
Ya, Evet.
Düdüğe bak. Ayakkabıya vay senin kurban olam sen.
Ben Devlet baba bana bakıyor, ben de alıyorum.
Seni seviyorum dayı. Baba, Ya biraz önce demedim.
Tabii ben genelde konuşuyorum.
Ya biraz önce dedi ki
Senin var ya senin o cücüğünü yesinler cücüğü.
Ya biraz önce demedim ki eve ekmek götür.
Soruya bak ya, cücüğe bak Allah aşkına.
Baba ben dayı bana yakışıyor yakışıyor.
Ya vallahi-
Ayar vermişim. Ayar vermişim bak bak ay yıldız bak bak sen farkında değilsin.
Ya dayı o nasıl bir maske ya? Allah'ım yarabbim.
Dayı.
Neresi ay yıldız?
Bak ay yıldız ay.
Ay Maocu bak hayır. <laughs> Maocu bu da bu da Fransız.
Baba.
De Fransi.
Konu neydi? Fransız. Bunların adını nasıl satayım, birbirlerini öldürecekler.
Mao'nun telefonunu kullanıyoruz.
Hani nerede?
Misal veriyorum. Kainatın en merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz.
Her ülkede.
Sizleri seviyorum. Dayımın, dayı dur hele ya. Ayakkabın güzelmiş.
Küçüğün çok yakışıyor.
Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya.
<laughs> Telefonla konuşuyoruz. Ne oldu lan?
Ne ya?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak, 1000 tane adam alacak arkasına. 1000 tane adam alacak silahlı. Hem de silahlı. Hayırdır diyecek, ne Türkiye'si diyecek. Ben buraya para saymışım. Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? 14 milyon mülteci sokmuşlar. Lan şu. Lan şurada bir tane var. Lan ya, değmez la, öldürürüm lan. Allah'ın tövbe Suriyelisi gelmiş bir de kafa tutuyor.
Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde?
Ha?
Hiç iyiye giden bir şey
<laughs> O ne, sigara mı istedi o?
Kafa tutuyor.
Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde?
Ha?
Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde?
İş sağ kardeşim. Eyvallah.
Aradan da sigara içiyor.
Ülke giderek iş savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş 1,5. Kırpin ilaç ilaç. 1,5 lira bir kırpin olur mu ya? 25 kuruş olacak ya. Krem alıp bisküvi 2 lira 2,5 lira.
Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı?
Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum, sor bir kim kimi seviyor? Bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş? Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım dağın dikine. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular. Gözümde silinsin kuşlar bülbüller. Kayıp bittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün. Sen beni o zaman gör.
Oy!
Reis ya, reis.
Ne dolmuş be reis.
Ama hafif sanki alkol var abi.
Abi sürekli orada galiba. <laughs> Baksana şu farklı videoda
Aman öyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın. Çünkü ev hapis gibi oluyor. İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun ölüme meydan okuyor demek ki abi.
Ha la konuşma lan, okudun okula. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş, tamam mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yık oğlum. Yık lan. Yık oğlum. Gel la buraya. 4000 lira alıyor mu? Lenin gibi yaparım. Mahzenlere tıkarım. Girin lan. Geberin lan. Okul mokul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan? Sen burada...
<laughs> Adam ayakta atar lan. Her şeyi atar koydu.
Herkese koyuyor postayı ya.
Herkese koyuyor. İzleyene de koyuyor.
Benim yüzüme gülüyorsun. Seni deşifre ediyorum. WhatsApp'tan yani savunmadığın fikirleri savunuyorsun. Demek ki sen onları savunuyorsun. Ben valinin arkasında oturmuş cigaralık içiyorum. Valinin umurunda değil. Demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var? Niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Ne?
Şimdi şükretmemiz lazım kardeşim. Bak şükretmemiz lazım. İşsiz mislik değil. İş beğenmiyor. İş beğenmiyor kardeşim. Bilgisayarın başı oturayım ben çalışmayayım. Ya böyle bir şey var mı ya?
Bırak şimdi bunları. Bırak bazı.
<laughs> Geldi hemen bir muhalefet geldi bakalım.
Olur mu öyle saçma sapan şey? Esnafından bilgisayar istemez. Bırak bu lakırtıları. Bırak hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi oradan.
Yapıyorsan.
Beğenmiyor. İş.
Bırak lan hadi bırak.
Hiç alamıyorum bir şey yok be. Ayakkabı bulamıyorduk lan. Sen yaşından utan be. Yaşından utan. Yediklerine utan bak.
Ulan bırak.
İş bulamıyorum.
İş bulamıyorum.
Gel gel kardeşim. Gel kardeşim.
Ver lan hadi adama iş. Git adam git hadi. Ver hadi işe.
İşsizlik diye bir şey yok kardeşim. Çalışmayan adama iş yok. Ben yine geziniyorum. Ne diyor? Ne esnaflık yaptı? Ben de yıllardır esnafım. Ben sen Ne diyor?
Arkada deli sallıyor.
Ne esnaflık yaptı? Ben de yıllar
Ya Türkiye'nin özeti işte bak şu Türkiye'nin özeti. Solda eğlenen, gelecekte başına ne geleceğini bilmeyen bir bebe, izleyenler, kavga edenler, kavga edenlere aracı olanlar, esnaf.
Arkada esnaf.
Özet ya.
Bir de kadın çamaşır.
Bildiğin özet bu ya.
esnafım. Ben sana ne diyorum ben sana biliyor musun sen? Şükür bak şükür şu anda. Şükür şükür. Tabii şükür canım.
45 yaşında 50 lirası yoktu bırak ya.
Kimin yok?
<laughs> Bak geçerken araya lafı koydu gidiyor.
Bir dakika ben sana onu diyorum. Ben de onu diyorum ben sana. Bana ne amelin? Ben de sana onu diyorum. Gemi nerede? Erol içiyor. Sen onu niye demiyorsun? Gemi nerede? Bana ne? Ben
İş yok. Hayır iş yok.
Hakkımı helal
Vallahi de dayanamıyorum artık buna ya. İş yok, iş yok. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız. Yeter hastayım, hastayım. İş yok, açım.
Devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz.
Devletsiz millet ne? Lan bu devlette
<laughs> Geldi reis gene geldi yok.
Reis geldi ya.
O demek ki o mahallede o muhitte bu abi duruyor. Duruyor orada kovalıyor şeyleri.
Yerli gibi bir şey herhalde abi.
Oranın böyle eskilerinden çıkıyor hemen olaya dahil oluyor.
Kapitalizm var lan.
Art kapitalizm.
Leşçi, can alıcı.
Tamam.
Dur sözümü kesme dur.
Kesmiyor.
Faşizan var faşizan anladın mı?
Tamam biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlı moruklar yok mu lan?
Siz hiç konuşmayın yaşlılar.
Özlenen yaşam mucizelerle değil, devrimle olur.
Ne kadar aldın?
Yerden öyle verdi adam. Acık acık.
Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane. O bir tane, o bir tane.
Peki ne diyorsunuz bu?
Ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Alsın başını da gitsin.
Ne oluyor lan? Ülke kafayı yedi ya. Herkes kafayı yedi oğlum.
Dayının bakışa bak.
Ornitorenk cosplay mi?
Gitmemesi için bir senedir tasarlıyordum.
Kimsin lan sen? He?
Kimsin lan sen diye geldiler. Bir dakika, galiba dayı bir mesaj vermek istiyor. Bir dakika.
Kadınların cinayete kurban gitmemesi için bir senedir
Ha, kadınlar için yapıyormuş bunu ama.
Aha.
Ne bağlantıyla yapıyor? Ben sandım ki orada zaten yapıyorlardı. Bu dayı bu kıyıkla kılıkla gelip onları toplamaya başladı sandım.
Tasarlıyordum.
Kimsin lan sen? He? 155'i şimdi arıyorum.
Tiyatro, valilikten haberim var.
155'i arıyorum şimdi. Kaybol lan.
Git işine.
Abi tamam. Şu anda abi tamam.
Valilikten iznim var.
Göster lan izinini.
Göstereyim gel.
Hayvan ol hayvan. Kimi kandırıyorsunuz lan siz?
Konuş konuş. Vali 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 vali.
Öyle yazsın ben yazılmış yazdı vali öyle mi?
Ben devletin bir sanatçısıyım aynı zamanda.
Böyle mi devletin sanatçısı
İstediğin gibi oynarım, ben oyuncuyum.
Oynuyor.
Burada Sıkıysan git, ben de geliyorum.
Kimi kandırıyorsun sen?
Hadi konuş. Ben resmi bir sanatçıyım resmi. Tamam mı? İleri geri konuşma. Hakkını yok.
Üzüldüm lan adama bir an.
Evet.
Haklı gibi de duruyor ya.
Evet anlamadım mevzuyu da abi, çok değişik şeyler yaşanıyor ya.